Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap oynuyoruz. Cezamızda e, sivri biber acı ama bayağı bir acı.
Arkadaşlar çok yeşil.
Hı hı.
Bunu kaybeden bitti.
Annem, annem orada e, soruları okuyacak. Biz de cevaplayacağız.
Videoya geçmeden önce kısa bir şey söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz videolardan istiyorsanız yorumlara yazın. Ve bu video on bin like gelirse bu videonun ikinci serisi gelecek.
Devam. Hadi o zaman anne sen sor.
O zaman hiç uzatmadan başlayalım.
İlk soru gelsin birinciyle.
Evet, başlıyoruz. Hiç bozuk paran var mı?
Ben sormak istiyorum. Yok, çünkü hepsini tamire yolladım.
Evet, doğru. İkinci soru geliyor Havin.
Ben
Hazır mısın? Taşıması annesinden nasıl su ister?
taşıması
Kaybettim.
hamile mi?
Taşıması annesinden nasıl su ister?
Taşıması annesine nasıl su ister?
İster.
Taşıması annesine.
Bir düşün sor.
Çaydanlık mı?
Değil.
Kaybettin.
Neydi?
Havin kaybetti, şimdi biberi yiyor.
Cevap neydi anne?
Cevap.
Mataramasiko.
<laughs> Bilemez zaten. O zaman Havin bir tane yeşil biber yedi. Görelim. Çok acılar arkadaşlar. İnşallah ben yiyemem, çok korkuyorum.
Büyük ısıracaksın.
Büyük ısır, büyük ısır. Geriye kadar ısır. Hayır, büyük ısıracaksın. Tamam, o kadar yeter. Çok çok acı.
Yarısını yedim.
Abarttın mı çok acı? Ben olsam hepsini yerdim.
Evet, üçüncü soru geldi.
Bana.
Sariye, sıra sende.
Evet, tamam.
Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir?
Bay. Ee, astronot.
Ama bir hak.
Ayı.
Cevabım bitti. Hakkım bitti.
Tam bitti.
Cevap neydi anne?
Terzi.
Evet. He, dikmişti.
Sariye şimdi biber yiyor.
Günü komşuna gelir başına.
Benim başıma geldi ama ben yerim. Ne var, yerim. Çok mu yiyeceğim?
Büyük ısıracaksın.
Ha?
Evet, şimdi sıra Havin'de. İneklerin sevmediği element nedir?
Ot mu? E, Kurban Bayramı. Kesin.
Yandım.
Hmm.
Sariye orada yanıyor şu an.
Çok acı.
İneklerin sevmediği element.
Aha.
İneklerin sevmediği element. Kurban Bayramı değil mi?
Hayır. Azot. Şimdi Havin biber yiyecek. Havin sırası.
Çok acı.
Bu da acı.
Büyük. Ne büyük.
Bana.
Orası daha acı.
Bana geliyor.
Evet, sıra Sariye'de.
Ben de yanıyorum.
Kırmızı giyen erkeğe ne denir?
Kırmızı erkek denir. Bilmiyorum.
Sence öyle midir?
Kırmızı.
Türk bayrağı mı denir? Ne denir?
Hayır.
Bilmiyorum.
Albay denir.
Ama çok saçma ya.
Şimdi Sariye biber yiyor.
Bunu yersem küçük yemek istiyorum.
Cevaplar çok saçma.
Anam.
Şimdi sıra bende.
Anam çok acı. Ay çok acı.
Yüzü kızardı.
Şimdi sıra Havin'de. En çok eşek yavrusu nerede bulunur?
Çiftlikte. Çiftlik değil mi?
Değil.
Değil ben
Bizim evde. <laughs>
Son kararın mı?
Hmm.
Lütfen bil.
Hayvanat bahçesi.
Spa merkezinde. Şimdi Havin biberi yiyor. Afiyet olsun.
Afiyet olsun, çok acı.
Söylemesi kolay.
Biraz aslında hafif biliyorsun adam. Ama yanıyorum arkadaşlar. Bu video on bin like istiyorum. Kesinlikle on bin like istiyorum.
Aa.
Şimdi Sariye'de. Tuvaletteki ona ne denir?
No on.
Hayır. Söyleyeyim mi? Sifon.
Hayır, hayır, hayır.
Sariye yiyor.
Ben
Kaybet.
Cevap sifondu.
biliyorum.
Bu hep karşıma çıkıyor.
Sariye tek.
Ay, bir de en küçüğünü almışım ya.
Aa, ağzım yandı. Hava da sıcak.
Ha.
Ay hava da soğuk.
Şimdi sıra kimdeydi?
Anne.
Ben de İnşallah kolay bir şeydir.
Ay alacağım.
En güzel yemek yapan Ceren hangisidir?
Tencerem.
Ya bu bana gelseydi ya.
Doğru.
Nasıl ya?
İshal olmuş böceğe ne denir?
Cırcır böceği. Bildin mi?
Doğru.
Oo, bildim bildim.
Bacaktaki ona ne denir?
Bacaktaki. Bacakon. Neydi cevap?
Yiyeceksin.
Pantolon. Şimdi yiyorsun.
Pantolon. Çok acı.
Ay burası çok acı.
Daha onu bitiremedi arkadaşlar. Daha onu bitiremedi. Çünkü çok küçük ısırıyor. Ben çok... Ha, aynı öyle yapacaksın işte. Şimdi gel bakalım ne oluyor. Ah.
Sıra bende değil mi? Gidiyorum bakalım şimdi gelir başına.
Evet.
Ne olacak acaba?
Türkiye'nin en yeni şehri hangisidir?
Türkiye.
Türkiye'nin en yeni şehri hangisidir?
Nevşehir.
Doğru.
Bildim.
Yıkanan ton balığına ne denir? Abi şu an kendinden geçmiş.
Ay.
Ben daha çok bu videoyu ısırmıştım.
Yandım.
Bence bunu da bilemeyeceksin abi sen.
Hayır, bunu da bilemeyeceksin.
Ne?
Sen tekrar
Gönder
Soru.
ısır.
gönder.
Soruyu gönderdiği bilemeyeceksin.
Abin kaybettiği için tekrar yiyor.
Şimdi bu sıra o zaman kazan kim oluyor? En çok veri kim yiyor?
Saniye.
Ben mi kazanan oluyor?
İkiniz de kaybettiniz.
Evet, ikimiz de biber yedik. Ama arkadaşlar gerçekten bu biber çok.
En çok hangisi yedi?
O sorular da zor.
Ben de en çok ben yedim çünkü Havin yedi ama küçük ısırdı.
Sen kaç defa yedin?
Sare iki tane yedi, hala ben bundayım.
Ben dört defa ısırdım. Hayır, ben dört tane yedim, bir de bunu yedim.
<laughs>
<laughs> O zaman abin kazanmış.
Bitti benimkisi, bir tanesi bitti zaten. Şu anda orada bitti.
Ben kazanıyorum.
Bir tanesi bitti. İkinci de bitiyordu.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu iki kere Sare kaybediyor.
Bitmedi.
İki tane cezasını da bir yapalım.
Hayır.
En büyük cezayı yazın yorumlara.
Hayır hayır arkadaşlar, siz deyin ki bir bardak su içsen yeter. Bana ceza kafi. Bunu size bir bardak su içeceğim. O zaman video bitirmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Ne dedim?
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay.